Herkese merhabalar. Yine bir Oktay Sahbaz Eğitim Merkezi'nin hazırlamış olduğu bir videoyla karşı karşıyayız. Son günlerde özellikle üniversite eğitimi hakkında bize sıkça sorulan sorular vardı. Özellikle İngiltere'deki üniversiteler hakkında nasıl daha fazla bilgi alabilir? Bunun yanında üniversitelerdeki sıralamalar, başarılı üniversiteler, başarısız olmayan üniversiteler, kurs bilgileri vesaire ya da hangi üniversiteye gidebilirsek daha iyi iş imkanları sunuyor gibi bazı sorularla karşılaştık ve bununla ilgili bu kısa videoyu hemen sizin için yapmak istedik. Şimdi şu an kendi internet arama motorumda gördüğünüz gibi The University Guide adlı bir siteyi araştırdım. Evet, İngiltere'deki üniversiteler hakkında birçok siteden tabii ki bilgi alabilirsiniz ama The University Guide belki de bu konuda en çok güncelleşen ve en çok bu anlamda bilgi veren sitelerden bir tanesi. Şimdi hemen bu sitenin kendisine gireceğiz. Ve bu siteye girdiğimizde tabii ki birçok şeyi öğrenebiliyoruz. Ama ilk öncelikle özellikle kurslar hakkındaki bilgilere bakacağız ve buna bakacağız. Şimdi ilk açtığımızda tabii ki direkt şunu görebiliyoruz. Hemen bir sıralamanın olduğunu görüyoruz. Genel anlamda bir sıralamanın olduğunu görüyoruz ama İngiltere'de özellikle lig ya da sıralamalara bakıldığında kurslar üzerinden, yani her bölüm üzerinden de aynı zamanda bakabiliyorsunuz bu üniversitelere. Ki bence bu daha önemli olan bir şey. Yani evet, bugün belki Oxford genel anlamda birinci gibi görünebilir ama özellikle çocuğunuzun okuyacağı kurs ya da sizin okuyacağınız kurs üzerinden bu anlamda tabii ki bir seçim yapmanız daha doğru olur. Şimdi şurada Subject League Tables'ı görebiliyoruz. Ve Subject League Tables'da da işte her bölüme göre bu anlamda üniversite sıralamasını görmemiz mümkün. Şimdi ben burada birçok kursu görebiliyorsunuz. Farklı farklı kurslar hakkında bir sıralamaya gidebiliyorum. Ben buradan direkt son günlerde baktığım bir kursa bakacağım. Evet, şurada psikolojiyi seçtim diyelim. Ve burada mesela psikoloji konusunda bize birçok psikolojinin diğer branşları hakkında birçok bölümü de gösteriyor. Apply'a bastığımda buradaki League Table'ın bu anlamda değiştiğini görebileceğiz. Ve şimdi mesela baktığımızda şu an özellikle psikoloji bölümünde İngiltere'de iyi olan ve bu anlamda bir önceki yılki sınav sonuçlarına göre daha başarılı olan üniversiteleri görmemiz mümkün. Yine burada Cambridge'i birinci görüyoruz. Oxford'u ikinci görüyoruz. Şuradan yeşil olduğunda bu üniversitenin geçen seneki statüsünden bu yıl daha da yüksek olduğunu gösteriyor. Kırmızı ok olarak gösterilen yerde ise geçen seneki üniversite sıralamasına göre bir Bir alt sıraya düştüğünü gösteriyor. Yani bu iki üniversiteye bakabilirsek Cambridge ve Oxford'a, burada Oxford'un aslında geçen sene birinci olduğunu, Cambridge'in ikinci olduğunu ama bu sene bunun yer değiştirdiğini görebiliyoruz. Yine UCL'in bu anlamda yükseldiğini görüyoruz. Bath'ın dördüncü sırada ve Kings'in beşinci sırada olduğunu görebiliyoruz. Yani buradan açıkçası üniversitelerin sıralamalarını görebiliyoruz. Ve hangi üniversitenin İngiltere'nin ilk 10'unda, psikoloji bölümünde ilk 20'de, ilk 30'da olduğunu görebiliyoruz. Şimdi buradaki şu tablo ise yine önemli olduğunu düşünüyorum. Burada her ne kadar overall genel anlamdaki skoru verilse bile aslında burada birkaç tane bölüme bakmamız önemli. Şimdi benim için gerçekten önemli olan ya da aileler ve öğrenciler için önemli olan verilerden bir tanesi Graduate Prospects. Bu aslında şunu gösteriyor. Yani üniversiteyi bitiren, yani mezun öğrenciler için olanaklar ve iş imkanları gibi bir başlık olduğunu söylememiz yanlış olmaz. Eğer ben bu sıralamaya göre baktığımda ise, yani kısacası üniversiteyi bitirenlerin iş sahibi olma imkanlarını buradan bakmak istediğimizde burada UCL'in tamamen direkt birinci sıraya geçtiğini görebiliyoruz. Yani UCL psikoloji bölümünü eğer UCL'de bitirirseniz bir işe girme oranınız %88 ki oldukça yüksek bir oran. Yine aşağı doğru indiğimizde burada sayıların giderek düştüğünü görüyoruz. Açıkçası burada %60 hatta %70'in üstüne çıkabilecek bir üniversitenin iyi başarılı bir üniversite olduğunu söylememiz yanlış olmaz. Burada değişen bir şey ise her ne kadar Cambridge, Oxford gibi üniversiteler birinci ve ikinci sırada olsa bile bakın özellikle iş imkanı konusunda 9. sıraya düştüğünü görebiliyoruz. Yine Reading gibi bir üniversitenin burada ilk 10'a girdiğini görebiliyoruz ki bu iyi bir derece açıkçası Reading gibi bir üniversite açısından. Ve buradan bu bilgilere sahip olabiliyoruz. Diğer özellikler ise entry standards, yani giren öğrencilerin kalitesi, yani giren öğrencilerin sınav sonuçları, öğrenci memnuniyeti, student satisfaction, öğrencilerin bu anlamda ne kadar memnun olduğu. Eğer bunun üzerinden bakacak olursak yine burada da sıralamanın hafif değiştiğini görmemiz mümkün. Yine çok farklı Plymouth denen bir üniversitenin burada çok yüksek puan tuttuğunu görebiliyoruz. Research quality yine daha çok araştırma kalitesiyle ilintili bir şey bu. Bu da tabii ki özellikle Master, PhD gibi kurslarda öğrencilere imkanlar konusunda bir veri olduğunun altını çizmemiz yine önemli. Şimdi burada eğer üniversiteler hakkında bunları görebiliyoruz.
Tekrardan toplam sonuçlar üzerinden değerlendirmeye gittiğimizde yine Cambridge'ü yukarıda görebiliyoruz. Oxford'u ikinci sırada görebiliyoruz. UCL'i üçüncü sırada görebiliyoruz. Özellikle bu University Guide sitesinin belki de en güzel yanlarından bir tanesi ise üniversitelerdeki kurslar ve o kursların diğer dalları hakkında bilgi almak için tek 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 o sitelere girmemize gerek yok. Yani eğer biz mesela bugün UCL'in sitesine bastığımızda buradaki linke bastığımızda burada aslında UCL hakkında öğrenmemiz gereken birçok temel şeyi öğrenebiliyoruz. Buradaki daha önceki son 5 yıllık performansı, daha önceki skorları vesaire vesaire bunları öğrenebiliyoruz. Yine diyelim ki seçtiğimiz bölüm olan psikolojide diğer yıllardaki durumu, seviyesi vesaire bunları buradan görebiliyoruz. Yine campus bilgilerini de görebiliyoruz ve buradan tüm kursları görebiliyoruz. Mesela diyelim ki psikoloji bölümünde ki kurslar ve diğer full time kursları buradan öğrenebiliyoruz. Buraya baktığımızda evet, burada farklı farklı kursları görebiliyoruz vesaire. Yani University Guide aslında bu konuda gerçekten bize faydalı olabilecek bir site ve hem üniversitedeki kurslar hem de üniversitelerin sıralaması hakkında. Şimdi eğer çocuğunuz diyelim ki İngiltere'nin belli bir bölgesinde üniversiteye gitmek istiyorsa, örnek verelim. Eğer daha çok Londra'daki üniversitelerin sıralamasına bakmak istiyorsa Region'a bastığımızda, tekrardan göstereyim ben onu. Şurada Region, bölge olayına bastığımızda, bölge seçeneğine bastığımızda buradan Londra'yı seçip ve Londra'daki üniversitelerin psikoloji bölümündeki başarı oranına bakabiliriz. Yine buradan aşağı iniyorum ve buradan bakabiliyoruz. Londra'daki üniversitelerin baktığımızda ise Londra içinde yine UCL'in burada birinci olduğunu görüyoruz. Hatırlarsanız İngiltere genelinde aslında üçüncü sıradaydı ama Londra'da birinci olduğunu görebiliyoruz. Yine King's College'in burada ikinci olduğunu görebiliyoruz. Queen Mary'nin burada üçüncü olduğunu görüyoruz. İngiltere genelindeki durumu burada yazıyor zaten 31. sırada. Ama Londra'daki üniversiteler arasında ise üçüncü sırada olduğunu görebiliyoruz. Ve buradan Londra'daki bu bölüm, psikoloji bölümünün eğitimini alabileceğiniz tüm üniversiteleri görmemiz bu anlamda mümkün. Ve buradan tabii ki bu bilgilere bakarak bir seçim yapmamız yanlış olmaz ve en azından buradan bilgiyi alabiliriz. Yine aynı seçenekleri görebiliyoruz. Yani genel tablodaki seçenekleri burada da görebiliyoruz. İş olanakları, öğrenci memnuniyeti, giriş kalitesi vesaire vesaire. Yani yine özellikle iş konusunda baktığımızda burada UCL'nin yine burada da hem İngiltere genelinde hem de Londra genelinde psikoloji bölümünde ne kadar başarılı olduğunu görebiliyoruz. King's yine burada ikinci sırada. City'ye, St. Mary's, Goldsmith, Queen Mary gibi üniversitelere baktığımızda yine burada yüksek oranları görüyoruz. Ama tabii ki burada özellikle Queen Mary'nin %59'a düşmesi tabii ki burada biraz kaygı verici. Ama diğer üniversitelerin, özellikle St. Mary's ve üstünün bu anlamda daha iyi bir iş olanağı sunabileceklerini söylememiz bu anlamda yanlış olmaz. Sizlerden tavsiyem özellikle bu siteye girerek diğer bilgilere de bakmanız ve diğer kurslara da bakmanız. Burada Courses, University seçeneği de var. Burada farklı farklı üniversiteler hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Yani biraz önce söylediğim gibi teker teker her üniversitenin sitesine girmektense University Guide sitesine girerek hem o üniversitelerin yaptıkları kurslar İngiltere